Selamlar, merhaba. Bu içerikte sizlerle Python'da ternary operasyonları göstermek istiyorum. Ternary operasyonlar bazen çok kullanışlı olabiliyor. Özellikle tek bir satırda kod yazmak istediğiniz zaman, bir koşullu durumları ifade etmek istediğiniz zaman gerçekten çare olarak görülebilir. Tabii bunu daha kompleks hale getirmek de mümkün. Ondan uzak durmamız gerekiyor. Daha çok okunabilir kod bizim önceliğimiz olduğu için. Çok kısaca sizinle şöyle ternary operasyonları göstereyim. Is nice diye bir değişkenimiz olsun ve bu değişken boolean bir değişken olsun. Şu anda is nice true, yani bir şeyin hoş olduğu bir durumu bahsediyoruz diyelim ki şu anda. State diye bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Bu şöyle çalışsın. Bir mesaj it's nice ya da it's not nice diye bir mesaj olsun. It's nice if is nice, else it's not nice. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Şimdi print state yazarsak ne olur? Bakalım, sonra anlatalım. Şöyle. It's nice dedi, değil mi? Neden dedi? Çünkü bu true olduğu için. Şu ifade arkadaşlar kafa karıştırıcı gelebilir ilk bakışta ama şöyle yapıyor aslında. Bir mesaj, bir değer ne zaman? If bu olursa, if is nice. Gerçekten de öyle. If true olduğu için burada bu mesajı kabul ediyor. Else ise şayet it's not nice diyor. Bunu elif falan diye de uzatmak mümkün ama böyle elif elif. Bu çok daha okunmaz hale sokar ve bizim için hiç kullanışlı değil. Gerçekten öyle bir alışkanlığımızın olmaması gerekiyor. Sadece burada tek bir hani satırda bir şeyleri belli etmek istediğiniz zaman bu şekilde bir state belirleyebilirsiniz ve onu da print edebilirsiniz aslında. Bu manada güzel olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Geldim, bir condition diye bir değişken oluşturuyorum. True olsun bu. Benim bir koşul değişkenim var. İşte diyelim ki bu koşul değişkenim true. Şöyle bir şey yazabilirsiniz doğrudan da. İşte true if condition, else false. Yani ne yaptım aslında şu an burada ben? Condition true ise eğer, if condition true olduğu için bu true'yu basacak. Else false'u basacak. Hani buraya siz şey de diyebilirsiniz. İşte buraya 5 diyebilirsiniz. Buraya da işte eksi 1 de diyebilirsiniz. Atıyorum farklı bir şey de olabilir. Şu an 5 verir. Bunu ne zaman siz false'a çekersiniz bakın. Eksi 1 verecektir. Aynen öyle. Şu anda olduğu gibi. Tamam. Şimdi şöyle başka bir durum düşünmeye çalışalım. Yine hoşluk üzerinden gidelim. Nice diye bir değişkenimiz olsun. True olsun arkadaşlar bu. Personality diyeceğim. Bu biraz tuhaf gelebilir çoğunuza muhtemelen. Ben de ilk başta gördüğümde hani ne bu ne ayak gibi düşünmüştüm. Şimdi bir tuple oluşturalım. Ama bu tuple iki tane eleman içerisinde sadece. Yani sıfırıncı indisi ve birinci indisi var. Dikkat edin. Yani insan kişisel kişilik ya normal olur ya da hoş olur diye düşünüyorum. Yani o kadar çok yolunu yaptım ki anlatmak istediğim noktaya. Normal veya işte nice, tamam. Şimdi ne görüyorsunuz? Personality diye benim bir tuple'ım var ya. Bu tuple'dan biz bir indis seçsek. Yani şöyle bir sıfır desek arkadaşlar ne olur? Normal alır, değil mi? Hatta şöyle bir yapalım. Ya da şunu biraz daha anlaşılır yapmak için personality diyelim. Şöyle sıfır diyelim. Bunu da şöyle print'e vereceğim. Şimdi ne beklentiniz var? Normal yazması, değil mi? Neden normal yazdı? Bu bir tuple. İki tane değişkeni var. Sıfırıncı indisi şu arkadaşlar. Sıfırıncı indis. Ve nice de ne? Birinci indis, değil mi?
Şöyle. Aynen. Tamam. Burada tabii ki de 0 dersek normal yazar. 1 deseydik ne olurdu? Nice yazacaktı, değil mi? 1 desek bakalım. Aynen. 1 deyince de nice yazdı. E peki şöyle yapsak. Şimdi true demek aslında 1 demek değil mi? True 1 demek aslında bir bakıma. O zaman ben şurada şöyle nice deseydim ya da yani true <laughs> demek de nice demek zaten. Şimdi bir saniye, bir true'yu yazdırayım bir. Şöyle. Şöyle bir true yazdırayım. Bakın nice dedi. Neden nice dedi? Çünkü personality true true birinci indis olduğu için. Ya ben o zaman direkt buraya nice yazsaydım ne olurdu arkadaşlar? Şöyle. Bakın nice. Bu false olursa ne olur eğer? Bu false olursa gidecek, false sıfır demekti ya false'da. O zaman gidecek normal diyecek. Bakın hiçbir şey değiştirmedim. Sadece false yaptım, normal oldu. Yani böyle bir değişkeniniz olduğunu düşünün. Is nice mı? True ise 1. 1 de bu olduğu için iki, birinci indis olduğu için nice'ı basacak. Bu false'sa zaten 0. 0 da normali basacak. Bakın false dediğim için normal. Şimdi bunu yine true'ya çeksem şu an yine nice'a dönmüş olacak aslında mesaj. Hatta şunu ben şimdi print edeyim, çok iyi anlayın diye şöyle yazdım ama direkt şöyle de yapabiliriz. Yine aynı şey bakın. Hiçbir şey değişmiyor şu anda. Biraz kafa karıştırıcı gibi görünüyor olabilir. Bu personality'ye daha fazla eleman eklesek 3, 4, 5 falan filan bu yöntem çalışmaz ama özellikle böyle ikili durumlarda biraz daha hani tuhaf ama iş görür bir yaklaşım kullanılabiliyor. Ben önermem. Ben böyle bir şeyi bu aşamada böyle kullanmam ama yine de görülebiliyor. Hani şaşırmamak lazım. Şimdi şunu comment alayım tekrardan. Bir tane mesajımız olsun arkadaşlar bizim. Mesajımız olsun işte. Hoş geldiniz, tamam. Hoş geldin Murat. Şimdi bu mesajı basıyoruz şöyle. Mesaj diye basıyoruz. Burada hiçbir sorun yok değil mi? Hoş geldin Murat diye bastı. Şimdi arkadaşlar bu mesaj basılamayabilir. Bu mesaj herhangi bir sorundan dolayı mesela parse edilemiyor olabilir. Benim ismim alınamamış olabilir, tamam mı? Parse edilememiş olur. Kurallı dizinden geçmez vesaire, bir sürü sorun çıkabilir. Yani buradaki sorun çıktığında da sizin varsayılan olarak bir mesaj basmanız lazım. Ne yaparız burada? Message deriz. Or, yani bu mesaj varsa şayet bas. Bitir orada. Orada bas bitir. Yoksa veya diyorum yani veya hoş geldin anonim. Anonim yani ne yaptım şu anda? Kendim aslında bir sigortaladım. Hoş geldin Murat. Diyelim ki mesaj gelmedi arkadaşlar. Şöyle none diye bir şey düştü mesaj değişkenine. Ne yapacak bakın. Hoş geldin anonim dedi. Bozmadı. Ya bu bizim için aslında bir sigorta ve yan yol gibi olmuş oldu. Bence bu anlamda da kullanışlı. Şöyle yapayım. Son bir tane örnek yapayım. Yine bu konu üzerinden. Şöyle def selamla diyorum. Bir name alsın arkadaşlar. Bir de optional name olsun. Opsiyonel isterseniz şayet öyle bir name. İşte artık ne olursa. Böyle bir case. Selamlayacak aslında. Yapacağım şey selamlayacak bir isim görünmesi lazım. Display name diyorum. Burada name or optional name dersek şayet ya da optional name or name diyeyim. Burada size bağlı nasıl hareket edeceğiniz. Print dedim, display name dedim. Display name dedim.
Selamla name Murat, optional name Ali mesela. Şimdi burada amaç ne biliyor musunuz? Bir şey varsa şayet onu bulamazsa da öteki bir yedek olanı seçmek ya da ne zaman hangisi geleceğini bilmediğiniz zaman da ikisinden birini alabilmek aslında. Şöyle bir çalıştırayım ben. Ne dedi şimdi? Ali dedi değil mi? Baktınız. Hatta şöyle yapayım, biraz daha gerçekli olsun. İşte selam sana. <laughs> Şöyle bir şey olsun. Şöyle bir şey olsun. Olmadı çünkü şunu ayarlamamız lazım. Selam sana Ali diye bir şey oldu. Tamam. Şimdi siz burada ikisini de girdiğinizde Ali'yi aldı. Neden Ali'yi aldı biliyor musunuz? Optional name'de Ali var ya, gördü ya. Tamam, bitti. O or'un geri kalanını unutun. Bulduğunda alır arkadaşlar. Biz ikisini de yazıyoruz ama bulduğunda şurada name ve optional name bulduğunda almış oldu. Yani yerini değiştirirsem burada bakın name or optional name desem ne olacak şimdi? Hiçbir şey değiştirmedim başka, bu sefer Murat diyecek. Yani siz aslında hangisini önceliklendiriyorsanız onu da kullanabilirsiniz. İkisinden birini illaki yazdıracaksınız ama bir tanesi öncelikli sizin için. O durumda da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve none gelebilir arkadaşlar. Şurada mesela none gelsin. Bakın hiç fark etmez. Murat şimdi tam tersi. Buna none yazıyorum. Bu sefer de Ali diyecek. Çünkü ikisi iki duruma karşı da dirençli. Ha, ikisi de olmazsa olmaz o zaman tabii. Yani none veya none, none. Selam sana none demiş oldu. None veya none bir şey ifade etmiyor sonuçta. Bu söylemek istediğim buna benzer şeyler. Biraz böyle kafa açıcı, biraz da bazen hani ya kullanılmasın böyle bu tarzda şeyler, okunabilir değil, dedirtici şeyler aslında. Ben size çok karmaşık ve kompleks yollarını daha göstermedim. Şu anda yaptığım şeyler çok basit, anlaşılabilir, biraz daha kabul edilebilir noktalar ama bunları çok çok uzatmak da mümkün. Or, or. Yani uzadıkça burada aslında girintilileşmeler büyüdükçe falan işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Şu yapılanmalar, şurada görünen masum şeyler çok daha karmaşıklığa sevk edebiliyor işi. Özellikle işte bu kadar iyi değişken isimleri olmadığında da iyice kötü yerlere sarabiliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. 10 dakika olmuş zaten. Görüşürüz. Hoşça kalın.